Arkadaşlar merhaba. 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçen işçi arkadaşların sorunlarıyla ilgili videoları sürekli çekiyoruz. Bilgileri sizle paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'ndan son gelen bir yazıyla da kafa karışıklığı bir kat daha arttı. Bu çerçevede şimdi bana çok soru geliyor. Avukat Bey, Sağlık Bakanlığı'nın bu göndermiş olduğu yazının anlamı nedir diye. Biz de ofis olarak inceledik ve bu konuda sizi bilgilendirmek istedik. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı 81 İl Müdürlüğü'ne bir yazı göndermiş. Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından. Diyor ki sözleşmeyi başta boş bırakanlar şu an doldurduklarıyla ilgili duyumlar aldıklarını, bunun yapılmaması yönünde böyle tehditvari bir yazı göndermişler. Burada lehimize durumlar var. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Benim zaten hukuki görüşüm, bazı meslektaşlarımız kurumlara dilekçe vererek bu sözleşmelerin doldurulmasını talep etmişlerdi. Ben hiçbir müvekkilime bunu göndermedim. Çünkü idarenin bunun doldurmayacağını, dolduramayacağını söylemiştim. Nihayetinde de en üst yönetimden bir yazıyla bunların doldurulmasının mümkün olmadığıyla ilgili, hatta dolduranlar için adli idari sorumluluk doğacağıyla ilgili bir ihtar yazısı göndermişler. Şimdi Sağlık Bakanlığı burada lehimize bir şey söylüyor arkadaşlar. Diyor ki işveren benim diyor. Yani İstanbul İl Müdürlüğü'ne bağlı Ümraniye Devlet Hastanesi, Numune, Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'ndeki işçilerin işvereni benim diyor. Onların işleri her ne kadar İstanbul olsa da, Çorum olsa da, Trabzon olsa da bunların tek işvereni varım benim. Burada işveren vekillerine yazılmış bir yazı. Siz diyor işveren vekili olarak bu sözleşmeleri imzaladınız, benim adıma imzaladınız. Bu çerçevede boş bırakan işverenler, işveren vekilleri kesinlikle bu kısmı doldurmasın diyorlar. Biz de Sağlık Bakanlığı'na diyoruz ki madem Türkiye'deki bütün 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçen işçilerin işvereni sizsiniz.
Neden işçileriniz arasında ayrımcılık yapıyorsunuz? İşveren vekillerinizin hatasını neden işçi arkadaşlar çekiyor? Bunun hukuki sorumluluğu neden yok? Bu çerçevede şu an mahkemeler dolu olanlar için lehte karar veriyor, boş olanlar için aleyhte karar veriyor. Bunun tek sorumlusu sizin işveren vekilleri. Yani işveren vekilin hatasından dolayı işçi arkadaşlar niçin mağdur? Bu yönde sizden beklediğimiz bu sorunun çözülmesi. Arkadaşlar, anayasada eşitlik ilkesi var. İş kanunu da bu eşitlik ilkesini 5. maddesine koyarak işveren için eşit işlem borcu diye bir yasal düzenleme yapmış. Yani bir iş yerinde aynı görev yapan işçiye farklı muamele yapamazsın. Yani Çorum'daki bir güvenlik personeline vermiş olduğun maaşı Ankara'dakine de vermen gerekir, Çorum'dakine de vermen gerekir, İstanbul'dakine de vermen gerekir. Bu nedenle şu an Sağlık Bakanlığı elimizde olan bu yazıyla kendisiyle ilgili ciddi bir ikrarda bulundu. İşveren vekiller vasıtasıyla yapılan bu hatanın sorumluluğu Sağlık Bakanlığı'na ait olup şimdi biz bu yazıyı da mahkemelere beyan şeklinde göndereceğiz. Burada arkadaşlar yazıda yine lehimize bir durum var. Sağlık Bakanlığı işveren vekillerine diyor ki bunu tek taraflı doldurmayın. Bu sözleşme doldurulacaksa ise de işçinin de rızası olması lazım. Burada aslında bir yol gösteriyor. Bu yazıya istinaden arkadaşlar kurumlarına müracaat ederek Sağlık Bakanlığı'nın işçiyle beraber bu sözleşmenin doldurulabileceğiyle ilgili beyanı çerçevesinde biz sözleşmemizi bu kısmını doldurmak istiyoruz diye bir yazılı dilekçe vermeniz durumunda işveren vekili bu yazıya istinaden size bu sözleşmenin doldurulmasıyla ilgili olumlu ya da olumsuz bir cevap vereceklerdir. Bu çerçevede sonuç olarak Sağlık Bakanlığı'nın 81 il müdürlüğüne göndermiş olduğu yazı hiçbir işçiyi doğrudan ilgilendirmiyor. Sadece kendi çalışanı işvereni ilgilendiriyor. Başta sözleşmesi dolduran arkadaşlar için hiçbir sıkıntı yok. O konuda müsterih olsunlar. Sadece ilk 02.04.2018 tarihinde kadroya geçerken imzalatılan ve boş bırakan sözleşmelerle ilgili işveren vekillerine uyarı anlamında sakın tek taraflı doldurmayın. İşçinin rızası olması durumunda birlikte yapabilirsiniz gibi bir açık bir yorum var. Bu çerçevede ben Sağlık Bakanlığı'nda kadroya geçip de sözleşmesi boş olan arkadaşlara bu yazıya istinaden kurumlarına dilekçe vererek bu kısmın yani sözleşmenin yeniden doldurulmasıyla ilgili karşılıklı masaya oturma teklifinde bulunun. Sonuçları da bize bildirin, olumlu ya da olumsuz. Biz bu konuyla ilgili yeniden birlikte bir hedef belirleyelim, yol haritası belirleyelim. Yeni bir çözüm bulalım sizler için. Bu yazı olumsuz bir yazı gözükse de sözleşmesini baştan dolduran arkadaşlar için hiçbir olumsuzluk yok. Sadece boş olan arkadaşların sözleşmesini işveren vekili olarak tek taraflı doldurmayın. Tek taraflı doldurmanız durumunda hukuki sorumluluk doğacak demiştir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.